Kentsel dönüşümde dev bir adım atıldı. Başvurular önümüzdeki hafta başlayacak. Karadeniz gazı da aynı dönemde evlerimize ulaşmış olacak ve cebimize de yansıyacak bu durum. Aboneler bir ay fatura ödemeyecek biliyorsunuz. Ücretsiz doğalgaz kullanımının hangi tarih aralığını kapsadığı da bugün belli oldu. Karadeniz gazı mutfak ve sıcak su kullanımında bir yıl ücretsiz olacak ve bu durum bakın faturaya nasıl yansıyacak.
Türkiye için gerçekten çok büyük bir gurur.
Türkiye'miz için çok güzel bir şey. Doğalgaz çıktı.
Bedava doğalgazınız hayırlı olsun.
Gerçekten çok güzel bir şey yaptı. Sonuna kadar da destekliyoruz.
Çok güzel buldum ve çok güzel de bir fikir.
Ücretsiz doğalgazla ilgili tüm detaylar netleşti. Bir ay faturasız gaz dönemi yirmi Nisan'da başladı. yirmi Nisan'dan sonra kesilen fatura tutarı sıfır olacak ama diyelim ki yirmi Nisan'dan önce, örneğin on dokuz Nisan'da faturanız kesildiyse ücretsiz fatura döneminiz on dokuz Mayıs olacak.
Herkese bedava olması çok önemli bir şey.
Benim için çok çok güzel bir şey. Allah devamını getirsin.
Karadeniz gazı mutfak ve sıcak su kullanımındaysa tam bir yıl ücretsiz olacak. Bir yıl boyunca her ay yirmi beş metreküp doğalgaz ücretsiz. Diyelim ki bir ay içerisinde yirmi metreküp doğalgaz kullandınız ve beş metreküp doğalgaz kaldı. İşte bu beş metreküp bir sonraki aya devredilmeyecek. Yeni ay için kullanım hakkınız tekrar yirmi beş metreküp doğalgaz olacak. Bu da faturaya aylık yaklaşık yüz elli lira indirim olarak yansıyacak.
Memnunuz, Allah razı olsun.
En çok merak edilense merkezi sistemde nasıl olacak? Merkezi sistemde ilk ay fatura düzenlenmeyecek. Daha sonraki aylar için ücretsiz yirmi beş metreküp doğalgaz uygulamasında da site yönetimi faturayı buna göre düzenleyecek.